Merhabalar, bugünkü videomuzda satış danışmanımız Yılmaz Bey ile birlikteyiz. ÖTV muaf nasıl araç alabiliriz? Kısa bir bilgi videosu çekeceğiz size. Keyifli seyirler. Yılmaz Bey, nasıl ÖTV muaf araç alabiliriz? Şartları nelerdir? Raporumuzun oranının kaç olması gerekiyor? Genel bir bilgi alabilir miyiz?
ÖTV muafiyetli araç alımlarımızda sağlık engelli, yani sağlık engelli vatandaşlarımızın olması gerekiyor. Bunlarda da iki çeşit alım var. Birincisi %90 ve üzeri rapor olması gerekiyor. Kişinin kendisi değil de yakınları tarafından kullanılması gerekiyor aracın. Yani zaten %90 ve üzeri bir oran olduğu için çok kendi kullanabilecek durumda olmuyor. %90 ve altı raporlarda da şöyle, sadece ortopedik engelli, tertibatlı veya otomatik vitesli olmak kaydıyla araç alımı gerçekleşebiliyor. Bu bazen karışabiliyor. Yani %90 ve altına da normal diğer sağlık durumu sıkıntılı vatandaşlar da alabilir gibi karışabiliyor. O yanlış bilgi. %90 ve altında sadece ortopedik engelli vatandaşlarımız ÖTV'den faydalanabilir.
Ortopedik engelli ise %40 ve üzerinde alabilir.
Yok, herhangi bir oran koşulu yok.
Ortopedikte hiçbir şekilde oran.
%10 bile olsa ortopedik engelli ise ÖTV'den faydalanıp araç alabilir. Tabii onun kriteri var. Yani otomatik vites olması gerekiyor veya tertibatlı olması gerekiyor. Yani öyle şey değil. Böyle ortopedik engelli ise alabilir anlamına gelmiyor.
Anladım.
Kriterleri yeterliyse, yani ona artık heyet karar veriyor.
Anladım. Peki biz Fiat markasından hangi araçları alabiliyoruz? ÖTV muafiyetli.
Şimdi 27 Aralık'tan sonra gelen yasayla birlikte sadece %40 yerlilik, yani %40 yerliliği sağlayabilen araçlardan faydalanabiliyoruz. Daha öncesinde bizim ithal gruplardan da faydalanabiliyorduk. Şimdi onlar maalesef olmuyor. Sadece Egea Sedan ve Egea Cross modellerimizden faydalanabiliriz.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Çok sağ olun.